Peki son bir sorum şu olacak. Bir de Foneria'nın seçtikleri diye bir şey var.
Evet, şimdi işin ehline verelim dediniz ya aslında.
Evet, o nedir mesela?
Tam o noktada zaten sizinle birlikte bakarken de ekrana gelmişti. Kenarda Foneria'yı indirdiğiniz zaman böyle Foneria'nın bir kulakçık gibi ikonunu göreceksiniz. Bu aslında Foneria'nın seçtikleri demek. Daha doğrusu Foneria Portföy Yatırım AŞ'nin seçtikleri diyelim. İçinde bulundukları varlık sınıfının en tutarlı olanlarını Foneria ailesi seçiyor. Burada portföy yöneticileri var. Biz aslında yayınlarda da bu portföy yöneticilerinin, Foneria Portföy Yönetim AŞ'deki yöneticilerin çok kıymetli olduğundan bahsediyoruz. Çünkü aslında biz bir para versek bu insanları tutamayız. Bizim işte 100 binimizi, 200 binimizi, 10 binimizi hiç fark etmez yönetin diye.
Aynen.
Burada hakikaten eşi benzeri bulunmayan bir hizmet var. Yurt dışında bu hizmet için birçok bedel alınıyor. Burada öyle bir durum yok. Foneria'nın seçtiklerini de yine uygulamanın içerisinden görebiliyorlar.
Mesela seçelim. Şu anda Foneria'nın seçtikleri, evet, 3 tane var. İlki nedir mesela?
İlki yine bir tane mesela orada bir BIST fonu vardı.
Okuyamıyorum. Evet. Fintech blok zincir teknolojisi.
Fintech, blok zincir.
Gayet hem de Ak Portföy'ün.
Evet.
Benim de sevdiğim hem de dolara endeksli güzel bir fon. Tamam, süper. %13'te getirmiş. Bir yılda da %143 götürmüş.
Aynen.
Güzel.
Çok iyi. %43. Diğerine de bakalım uygunsa.
Bakalım.
Hepsine şöyle bir kısaca göz atalım. Bir sonraki sanıyorum. Evet geldi. Yabancı teknoloji sektörü yay.
Yay. O da benim diğer.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben Foneria'nın seçtiği olarak yayı gördüm. Sizle yaptığımız yayınlardan duydum, takip ediyorum falan. Bir girdim baktım. Ha dedim bu yay hani neymiş, ne kadar getirmiş diye. Ben de girdim. Aldım valla.
Hayırlı olsun.
Evet.
Öbürüne bakalım.
Hemen bir diğerine de bakalım. 3 tane vardı. Foneria'nın seçtiği, bir diğeri İş Bankası'nınki.
Bir de İş Bankası'ndaki neymiş?
Yabancı hisse senedi fonu.
Ha, bu da güzel.
Evet.
Bakın bunları Foneria'nın seçtiği. Foneria demek ki doğru şeyleri seçtiğini görüyoruz zaten.
Aynen yine bir yılda, aynen öyle, bir yılda %98 getirir.
Mantıklı şeyler seçmiş yani. Yine.
Muhteşem bir oran.